Merhaba arkadaşlar. Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Ünlü oyuncu Emre Özmen, sevgilisi Aybüke Yılmaz ile ilgili son çıkan haberlerin ardından büyük bir infiale neden oldu. Bir ödül töreni çıkışında gazetecilerin ısrarlı sorularının konusu olan Özmen, sabrını sınayan anlar yaşadı. Sinirli tavırları ve yorumları manşetlere bomba gibi düştü. Son haftalarda ilişki krizi yaşadıkları dedikoduları çıkan çift bu söylentileri ne doğruladı ne de yalanladı. Ancak son zamanlarda ayrı görünümleri ve sosyal medyadaki karşılıklı sessizlikleri söylentileri daha da körükledi. Ancak Emre Özmen, dün gece sessizliğini bozdu ama beklenmedik bir şekilde. Bir marka etkinliğine katılan başarılı oyuncu, gece boyunca neşeliydi. Ancak ayrılırken muhabirlerin, Aybüke Yılmaz ile barıştığınız doğru mu? Sette birlikte misiniz, aşkınızda ikinci bir şans var mı? Soruları üzerine yüzü bir anda gerildi. Kısa bir sessizliğin ardından, "Sevdiğim kadından bahsetmiyorum. Özel hayatımı sizden saklamıyorum ama saygı bekliyorum," diye patladı. Bu sözlerin ardından kameraların karşısına çıkmak istemeyen oyuncu hızla arabasına yöneldi. Muhabirlerin sorularını yanıtlamadan oradan ayrıldı. Özmen'in tepkisi sosyal medyada büyük bir tartışmaya yol açtı. Bazı kullanıcılar oyuncunun "sevdiğim kadın" yorumunu romantik bulup çiftin barıştığı izlenimini verirken, bazıları da bu hareketin aralarında bitmemiş bir iş olduğu anlamına geldiğini düşündü. Özellikle Aybüke Yılmaz'a olan aşkını hala gizleyemiyor yorumu sosyal medyada binlerce beğeni aldı. Aybüke Yılmaz ise aynı gün paylaştı. Her şey olması gerektiği gibi, başlıklı kısa bir paylaşımla dikkat çekmişti. Bu paylaşıma Emre Özmen'in açıklamalarıyla birlikte yorum gelmesi üzerine takipçileri arasında "aşk devam ediyor" dedikoduları yeniden alevlendi. Yakın çevresinden gelen haberlere göre çift, ilişkilerini uzun süre gözlerden uzak tutma kararı almıştı. Özellikle Aybüke Yılmaz'ın son dönemde medyanın yoğun ilgisi nedeniyle etkilendiği ve Emre Özmen'in de bu ilgiden dolayı daha korumacı bir tavır takındığı söyleniyor. Kuma dizisinde başrol oynayan çift, Türk ekranlarının en çok konuşulan çiftlerinden biri haline geldi. Ekrandaki uyumları Ekran dışında da bir aşk dedikodularını alevlendirdi ve çift sonunda birbirlerini doğrulayarak aşklarını ilan etti. Ancak ilişkilerinin iniş çıkışları magazin basınında sık sık yer alıyor. Tüm bu yaşananların ardından hayranlar, Emre Özmen ve Aybüke Yılmaz için yeni bir sayfa mı açılıyor diye merak ediyor. Gelecekte birlikte görülüp görülmeyeceklerini merakla bekliyorlar. Emre Özmen'in o gece söylediği cümle belki de bu hikayenin en açık göstergesiydi. Sevdiğim kadından bahsetmiyorum. Çünkü o benim için özel. Ünlü oyuncu Emre Özmen, sevgilisi Aybüke Yılmaz ile ilgili sorulara sabrını taşırdı. Son zamanlarda sık sık ayrılık haberleriyle gündemde.